Merhaba arkadaşlar, size şimdi Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmak deyimini canlandıracağız. İnşallah beğenirsiniz, iyi seyirler.
Evet, pür dikkat dinliyoruz. Hadi bakalım.
Kardeş, bizim bu kadar paramız var değil mi? Bize daha fazlası lazım değil mi?
Yüksek sesle, yüksek sesle.
Lazımdır ama bizim bir tüccar bulmamız lazım. Nereden bilmiyorum ki.
Ama nerede? Selamünaleyküm kardeşler.
Aleykümselam.
İstemeden kulak misafiri olmuşum. Sanırım sizin bir tüccara ihtiyacınız vardır. Oturabilir miyim?
Otur kardeş.
Ne yapacaksınız siz tüccarı?
Paramızı çoğaltacağız.
Ne için çoğaltmak istiyorsunuz?
Anne kardeş.
O zaman ben kalkıp gideyim, siz de kendiniz yaparsınız.
Tamam tamam otur. Biz düşünelim, sonra sen gelirsin.
Tamam, ben de bir helaya gidiyorum. Muammer, şurada iki tane adam var, görüyor musun?
Yüksek sesle, yüksek.
Ben şimdi onları kandırmışım, parayı almışım.
Evet abi.
Sen yarın onları yine kefeye getirirsen, tamam?
Tamamdır.
Hadi görüşürüz. Düşündünüz mü?
Düşündük.
Durun, böyle kuru kuru olmuyor. Mahmur, Murtaza'yı 3 ay yazsan oradan.
Tamamdır.
Ben bu paranızı sizin çoğaltabilirim. Benim piyasada tanıdıklarım var.
Biz o işi yapamıyoruz ki.
Ya yaparsınız da şimdi piyasada tanıdığınız var mı ona bağlı.
Ne zamana gelir bu para?
Ya vallahi yarın saat 8.30 gibi burada buluşsak olur aslında. Hadi görüşürüz. Ben parayı da alıyorum. Hadi iyi akşamlar.
Bu çaydan para alacağız. Hocam şimdi içebilirsiniz.
Çok kaşındı. Gel şimdi.
Ertesi gün. Biz şimdi verdik ama parayı, adam hala gelmedi. Saat kaç?
Saat 8'e geliyor.
Hala gelmediyse biz bir çay içelim. Bekleriz biraz daha. Para var mı sende?
Yoktur.
Hesabına yazdırırız. İki çay. Çayları içelim.
Biraz daha bekleyelim. Saat 8'i geçmiştir.
Gelmedi hala adam. Şu kahveciye soralım. Burada bir tane Murtaza diye adam var. Bizi tüccar diye tanıttı kendisini. Paramızı aldı gitti, gelmedi. Tanır mısın?
Beyler, siz oyuna gelmişsiniz. Neyinizi vermiştiniz ona?
Paramızı vermiş dedik ya.
Siz Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmuşsunuz.
Gitti bütün paralar.